Selam, ben Ümit. Veri bilimi dersinin çıkmış final sorularını çözeceğim. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört çıkmış sınav soruları. Birinci sorudan başlayalım. Burada bir döngü tanımlamış ve bu döngünün bize çıktısı nasıl olur diye sormuş. Bakacak olursak burada dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Öncelikle şu aralarda boşluk var mı? Bunlara bakıyoruz. Range ifadesi kullanılmış. Bu bize bir liste tanımlayacak, yani bir dizi oluşturacak. Dizinin elemanları bir ile on arasında tam sayılar olacak. Fakat on dahil olmayacak. Kısaca özetledikten sonra dikkat etmemiz gereken diğer bir husus, for döngüsünün yapısının sonunda iki nokta var mı buna bakıyoruz. Daha sonra if tanımlamış. Burada parantez içinde kullanmış. Parantez şart değil. Eşit mi değil mi diye kontrol etmek için iki tane eşittir kullanmış. Bazı durumlarda üç tane de kullanılabilir. Bunda da bir problem yok. İki noktayı yine koymuş. Buna da dikkat ediyoruz. Ve print ifadesinde de yine parantez içinde yazmış. Şimdi burada kodu inceleyecek olursak ne yapmak istediğini, i değerlerini sırasıyla birden başla ona kadar git. Fakat on dahil değil, yani dokuz. İ en son dokuz değerini alabilir burada. Ve i değeri beşe tam bölünüyorsa şu bölmeden kalanı ifade ediyor. Yani i beşe tam bölünüyorsa, sıfır kalanını veriyorsa, burası bir olsaydı i'nin beşe bölümünden kalan bir ise manasına geliyordu. İşlemi bitir, yani for döngüsünden çık demiş burada. İ bir olacak, iki olacak, üç olacak, dört olacak. beş olduğu zaman yazma satırına geçemeden, çünkü beşin beşe bölümünden kalan sıfır olduğu için, işlemi tamamen bitirdiği için, burada for döngüsünden çıktığı için beşi yazdıramadı. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört yazdırılmış oldu. Cevap A şıkkı olacak. Fakat yine burada bir hata var. Direkt bu şekilde print i diye yazdırırsa alt alta yazar. Onu hemen şöyle görelim. Mesela ben daha önce şurayı yazdım. Bu kodu çalıştırdığımızda şöyle shift enter diyelim. bir, iki, üç, dört diye alt alta yazdı. Eğer ben bunu sorudaki gibi yan yana yazmasını istiyorsam böyle and eşittir tırnak içinde virgül diye belirtmem gerekir. Bu şekilde yan yana yazdı ve en sona da bir tane virgül eklediğini dikkat edelim. İkinci soruya bakalım. Bir tane sözlük tanımlamış. Onu nereden anlıyorum? Süslü parantezi açmış ve kapamış. Her elemanlar virgülle ayrılmış. Bunlara dikkat ediyorum. Anahtar ve değer arasında iki nokta kullanmış. Bunlar önemli. İtiraz etmemiz için elimizde bir sebep var mı yok mu? Bu şekilde kontrol edebiliriz. If demiş, D sözlüğünün A anahtarına sahip olan değerini bul demiş. D sözlüğünün bakıyorum A anahtarının değeri sıfır. sıfır sıfırdan büyük olmadığı için şu satır çalışmayacak. O yüzden burayı geçti, şurayı geçti. Elif demiş, D sözlüğünün B anahtarını, B anahtarı sıfırdan büyük mü diye bak demiş. Tekrar bakıyorum, D sözlüğünün B anahtarı buldum. Onun değeri bir. bir sıfırdan büyük olduğu için evet, bu satır çalışacak. D sözlüğünün B anahtarına sahip değerini yazdır demiş. Bu bir olacak. D sözlüğünün C anahtarına sahip değeri beş. beş sıfırdan küçük olduğu için bu satır da çalışmayacak. Eğer bunlardan hiçbiri doğru değilse print yanlış yaz demiş. Bunlardan bir tanesi doğruydu. Şu satır doğruydu. Dolayısıyla sadece bir yazacak ekrana. Üçüncü soruya bakacak olursak burada bir formül vermiş. Bu analitik geometride bildiğimiz iki nokta arasındaki uzaklık formülü. İşte K-means kümeleme algoritmasında ne amaçla kullanılır demiş. Burada veriler iki veri merkezleri arasındaki mesafeyi hesaplamak için kullanılır. Kitaptaki cevabı on dört nokta bir, yani on dördüncü ünitenin birinci kısmında anlatılan yer. O da işaretlediğim yerde. Dördüncü soruya bakacak olursak burada bir arabanın satış fiyatı ile yaşı arasındaki ilişki diye böyle bir formül vermiş. Demiş ki bu hangi ifade çıkarılabilir bu denklemden? Bakarsak her yıl bin yüz seksen iki dolar arabanın fiyatı düşüyormuş. Bu da E olacak. Beşinci soruya bakacak olursak bilgisayarın C ana dizini altında yer alan veri klasörü içinde iller adlı C S V uzantılı dosyayı okumak için yazılması gereken Python kodu hangisidir demiş. İller diye bir değişken tanımlamış. Bakıyorum bütün şıklarda iller var. Eşittir demiş. Tamam. İller değişken ismi olduğu için herhangi bir değişken tanımlama kuralına aykırılık yok. Yani sayıyla başlamamış, özel işaret içermiyor. Et, met falan gibi. If, for gibi Python'a özel kelimeler içermiyor. Yani sadece o kelimelerden oluşmuyor. Bu yüzden değişken tanımlamada herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi A şıkkı neden çalışmaz ona bakalım. P D nokta read alt tire C S V demiş. Tamam, bu kısım doğru. Fakat C veriler iller C S V tırnak içinde değil. Dolayısıyla A şıkkı çalışmaz. Şimdi şu kısımları sileceğim. B şıkkı P D nokta read nokta demiş. B şıkkı bu yüzden çalışmaz. Yani read C S V arasında alt tire olacak. C şıkkına bakalım. P D nokta read alt tire C S V demiş. Parantez içinde ve tırnak içinde dosyanın adını yazmış. Bu doğru. Yani cevap C şıkkı olacak. D şıkkında P D yok. P D noktası yok şu kısımda. O yüzden çalışmaz. E şıkkı da P D nokta read C S V şu kısmı doğru. C falan filan demiş. Bu da neden yanlış? Şurada iller nokta C S V olacak. Alt çizgi yazdığı için bu kısımda çalışmaz. Dolayısıyla nokta, virgül, tırnak işareti vesaire her şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Sorunun yine klasik problemi şu. Şöyle temizleyeyim. Şimdi ben Pandas'ı belli ki burada Pandas kütüphanesini import etmiş ve P D diye bir değişkenle kullanmış. Ben Pandas'ı her zaman P D değişkeniyle kullanmak zorunda değilim. Onu da şöyle kodla bakalım. Örneğin bunu Shift Enter yapıp çalıştırırsam şu an Pandas'ı P D diye kullanacağım. P D nokta read C S V burada kendisi otomatik geldi mesela. Şimdi absürt olsun diye mesela ben buna elma diyeyim. Tekrar çalıştırıyorum. Yine bir hata vermedi. Şimdi elma nokta read C S V desem yine geldi. Tabii ki elma diye kullanmayız biz bunu. Geleneksel olarak P D diye kullanılıyor ama P D diye kullanmak zorunda olmadığımızı göstermek için böyle absürt olarak elma dedim. Ben herhangi bir C S V dosyasını bu şekilde okuyabiliyorum. Ya da nokta dediğimizde Pandas'ın bütün özelliklerini bu şekilde kullanabiliyoruz. Yani P D diye kullanmak zorunda değiliz. P D'nin Pandas olduğunu bilmek zorunda değilim. Çünkü öyle bir zorunluluk yok. Ama cevap C şıkkı olacak. Altıncı soruya bakacak olursak, Python kütüphanesi ile oluşturulan yukarıdaki grafikte grafik kenarlarının farklı renkte olmasını sağlayan parametre aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakacak olursak Edge Color cevap D olacak. Kitapta da dokuzuncu ünitenin on beşinci kısmında burada belirtmiş. Şöyle işaretlersek direkt kitaptan bir bilgi. Yedinci soruya bakacak olursak, lojistik regresyon modeli tahmin işleminde aşağıdaki yaklaşımlardan hangisini kullanır demiş. Doğrusal regresyon O L S metodunu kullanıyormuş. Lojistik regresyonla maksimum olabilirlik tahmini yani M L E yaklaşımını kullanıyormuş. Kitaptan yine on üçüncü ünitenin birinci kısmında bahsedilmiş. sekizinci soruya bakacak olursak yine biraz önce bahsettiğim import problemi burada da var. P L T ne oluyor? N P ne oluyor? Ben ezberin de ezberi olmuş. Ben illa N P ya da P L T diye kullanmak zorunda değilim. Import edilmiş gibi düşünüp çözmemizi istiyor. Burada önce ikiyi alacağız. Değişken oluşturmuş ve noktalarımızı oluşturmuş. Burada linspace neydi? bir ile on arasında yirmi tane sayı üret demiş olduk. yirmi tane sayıyı üretti ve bunu x diye bir değişkene atadı. Daha sonra beşi alacağız. Oluşturduğumuz bu noktaları plot yardımıyla çizdireceğiz. Şurada bu x'i burada kullanıyoruz ve etiketini de örnek çizim diyoruz. Daha sonra bakıyorum show en son olacak. Onu göstermek için üç en sonda olacak. Yani iki ile başlayıp beş ile devam edecek ve üç en sonda olacak. Zaten şıklarda da öyle bir seçenek yok. Direkt E. Ne yaptım? dördü aldım. P L T'nin X etiketine X etiketi diye bir isim koymuş. Daha sonra da biri alıyorum en son ve buna bir legend oluşturmuş. Doğru cevap E olacak. dokuz. Aşağıdaki bilişim firmalarından hangisi Python dilini resmi programlama dili olarak kabul etmiştir demiş. Python Guido van Rossum tarafından bin dokuz yüz doksanlı yıllarda kendisi Google'da bir mühendisken orada oluşturduğu bir dil. Daha sonra da Google bu dili resmi olarak kabul ettiği diller arasına almıştı. Dolayısıyla cevap B olacak. onuncu soruya bakacak olursak algoritma kavramı ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Algoritma neydi? Bir tane giriş adımı olan, bir tane de sonuç adımı olan. Bu arada da çeşitli işlemlerin yapıldığı yapıydı. B'de işte girdi olarak bir değer alan ve girdiye bağlı olarak çıktı değeri üretebilen bir hesaplama prosedürü demiş. Cevap B olacak. on birinci soruya bakacak olursak burada bakalım import etmiş ve bana pandas'ı P D diye kullan demiş. Bir tane liste vermiş. Bu listeyi Tesla adlı liste veri yapısını info adlı veri çerçevesine dönüştürelim demiş. Yani data frame'e dönüştüreceğiz. Bakalım burada P D kullanmamış. Böyle bir şey zaten yok. P D nokta list frame diye bir şey yok. Data frame diyor bize. Böyle bir şey de yok. Cevap A şıkkı olacak. P D nokta data frame ve buraya da listenin ismini yazmış. Tırnak içinde olmadığına dikkat ediyoruz buradakinin. Çünkü bu bir değişken. Şunun kendisi geliyor. on ikinci soruya bakalım. Kırmızıyla belirttiği çerçevenin içerisini nasıl seçebilirim diye sormuş. Böyle bir data diye bir veri çerçevesi vermiş. Bu veri çerçevesinde satırların tamamını, sütunların da sıfırıncı ve birinci indeksli olanını, yani birinci sütun ve ikinci sütununu istemiş. Birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü sütun ve dördüncü sütun. Fakat indeks olarak düşündüğümüzde sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks ve üçüncü indeks diye numaralayacağız öncelikle. Data frame'leri seçmek için şöyle köşeli parantez açıyoruz. Araya virgül koyuyoruz. Eğer köşeli parantez açıp hiçbir şey yazmazsak, sadece şöyle üç yazarsak üçüncü indeksli olan satırı getir demiş oluruz. Yani sadece köşeli parantez bir sayı yazdığımızda o indeks numarasına ait satırı getirmiş olur. Şimdi burası sıfır, bir, iki, üçüncü indeksli olan satır bu ve bu satırın tamamını alacak. Şöyle bu satırın tamamını alacak. Biz de kırmızı işaretli yeri odaklanacağımız için onu düşünelim. Şimdi burası satırlar kısmı oluyor. Virgülden öncesi. Sütunlar da virgülden sonrası oluyor. Virgül önemli. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi satırları kendi içinde iki nokta ile parçalayabiliriz. Sütunları da kendi içinde iki nokta ile parçalayabiliriz. Eğer ben şu kısımlara hiç sayı yazmazsam, bir, üç, beş gibi sayılar yazmazsam Satırların tamamını al demiş oluyorum. Sayı yazarsam da beş ile yedi olsun. beşinci indeksten başla yedinci indekse kadar git demiş oluyorum. Fakat yedi dahil değil. Şu iki noktadan sonra yazdığımız sayı dahil olmuyor. Buna çok dikkat ediyoruz. Ve bunlar satır ya da sütun numaraları değil. Bakın indeks numaraları. Buna tekrar dikkat etmemiz lazım. Şu birinci satır fakat sıfırıncı indeksli satır. Şu ikinci satır fakat birinci indeksli satır. Dolayısıyla satır numarasının kendisi değil, indeks numarasına göre hesap ediyoruz. Benden satırların tamamını almamı istemiş. Şöyle bakacak olursak satırların tamamını almamı istemiş. Yani ben buraya hiç sayı yazmayacağım. Bu kısım boş olacak. Buradan da sütunlara bakacak olursak sıfır ve birinci indeksi al demiş. Şurada ne demiştim? İki noktadan sonra yazan sayı dahil olmuyordu. O yüzden iki de dahil olmayacağı için sıfırdan başla ikinci indekse kadar git. Sıfırdan başla ikinci indekse kadar git demiş olacağım. Şimdi burada oluşturduğumuz yapıya bakarsak cevap D olacak. Mantığını da bu şekilde anlatabildiğimi düşünüyorum. on üçüncü soru. Python'da oluşturulan O G R eşittir. Burada isimler vermiş. Listeye demiş. Şimdi liste yapısının hemen kısaca kontrol ediyorum. Bir hata var mı? Soruya itiraz edebilir miyim manasında. Şunları kontrol ediyorum. Listemiz neydi bizim? Bir tane değişken olacaktı. Köşeli parantez açıp kapamış olacak. Her bir elemanı virgülle ayırmış olacak. Bakalım, köşeli parantezi açmış. Burada kapamış. Tamam. String ifade kullanacağı zaman her bir ifadeyi tırnak içine almış. Bakıyorum hızlıca. Evet. Her bir ifadeyi tırnak içine almış. Tamam. Şimdi burada listeye Zarife adlı öğrenciyi ekleyecekmiş. Nasıl bir komut yazmamız gerekir demiş. Şimdi listeye append fonksiyonuyla ben eleman ekleyebiliyordum. Fakat append yazdıktan sonra kö- köşeli parantez değil, normal parantez kullanmam gerekiyor. Yani liste nokta append diye başlayacak ve parantez olacak. Bakıyorum, O G R nokta append tırnak içinde Zarife demiş. Şimdi Zarife de string bir ifade olduğu için bunu da tırnak içinde yazmak zorunda. Fakat köşeli parantez olmuş. A bu yüzden çalışmaz. Add diye bir şey yapmış. Tamam, noktayı koymuş. Tırnak içinde yazmış ve normal parantez kullanmış ama burada fonksiyonun ismi yanlış. Şimdi liste ismi nokta append demiş. Doğru. Parantez açmış. Normal parantez. Ve string ifade olduğu için tırnak içinde yazmış. Bu doğru. D şıkkı yine ad kullanmış. Bu yanlış. E şıkkına bakacak olursak O G R nokta append demiş. Tamam, doğru. Parantez de açmış, kapamış. Tamam. Fakat Zarife'yi tırnak içinde yazmamış. Böyle olursa ne oluyordu?
Değişken, bu bir değişken olmuş oluyor. Zarife diye de bir değişkenimiz olmadığı için şöyle O G R eşittir gibi zarife eşittir bir şey olması lazım. Böyle bir şey de yok. O yüzden D, E şıkkı da yanlış. Cevap C olacak. on dördüncü soru, yukarıda verilen görseli en doğru şekilde tanımlayan seçenek aşağıdakilerden hangisi demiş. Burada bakıyoruz, bir tane veri var. Bu veri eğitilmiş. Daha sonra model kurulmuş. Daha sonra tahmin mekanizması oluşturulmuş. Bu da makine öğrenimini temsil ediyordu. Cevap B olacak. on beşinci soruda gruplandırılmış bir verinin dağılımının en iyi temsilini ve her bir değerin sıklığını gösteren grafik türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada sıklığı kelimesi önemli. Histogram grafikleri neydi? Bir veriyi grupluyordu ve her grubun sıklığını bize gösteriyordu. Frekansını ya da. Cevap D olacak. on altıncı soruya bakacak olursak aşağıdaki ifadelerden hangisi en küçük kareler yönteminin amacını en iyi şekilde açıklar demiş. En küçük kareler yönteminin amacı elimizdeki verilere uygun en uygun grafiği oluşturmaktı. Eğriyi bulmaktı. Dolayısıyla bu bizim işte model oluşturmamızda ve tahmin adımına geçmemizde önemli bir aşamaydı. Cevap E olacak. Ölçüm sonucu elde edilmiş veri noktalarına mümkün olduğu kadar yakın gerçek bir fonksiyon eğrisi bulmak olacak cevap. on yedinci soru yüzde yüz yanlış olan bir soru. Bakalım K-means kütüphanesini çağırmak için yazılması gereken kod hangisidir demiş. Burada scikit-learn kütüphanesini import edeceğiz. Fakat bunların arasına tire koymuş. Bu yüzde yüz yanlış. Bu tire işaretleri olmayacak. Onu da hemen şuradan scikit-learn'ün kendi orijinal sitesinden göstereceğim. Scikit-learn'ün orijinal sitesine gittiğimizde şu yukarıda Examples diye bir bölüm var. Buradan sol taraftan K-means kümeleme kısmına geldiğimizde örnek vermiş. Şuraya bakacak olursak cluster içinden K-means'i import etmiş. Ben benzer bir örneği de aynı siteden şuraya ekledim. Şimdi bunun kodda gösterecek olursam şuraya eklemiştim ben onu. Şöyle yaparsak Shift Enter ile çalıştırıyorum. Gördüğümüz gibi çalıştı. Bir hata almadık. Tire koyuyorum arasına sorudaki gibi. Bize hata verdi. Yazım hatası diye hata verdi. Özetle bu soru yüzde yüz yanlış bir soru. Tire yokmuş gibi düşünürsek E diyeceğiz. Ama bahsettiğim gibi yüzde yüz yanlış bir soru. on sekizinci soruya bakacak olursak bir tane dizi tanımlamış, eşittir demiş. Yine aynı problem, import. Artık bunu her defasında söylüyorum. sekiz sayısını ekrana yazdırmamızı istiyor. Şimdi ne demiştik? Listelerde her zaman elemanın eleman numarası değil de indeks numarasına göre işlem yapıyorduk. Şimdi şu büyük diziyi düşünecek olursak bu büyük dizide şu kısım sıfırıncı indeksli eleman, şu kısım birinci indeksli eleman. Dolayısıyla benim önce bir dizi ismini yazmam lazım. Dizinin adı bu. Köşeli parantezimi açıyorum. Sıfırıncı indeksli elemanı almayacağım çünkü Bunun içinde sekiz yok. Benden şu sekizi yazmamı istiyor. O yüzden birinci indeksli elemanı al diyorum. İkinci kısımda bana sekize ulaşmamı istiyor. Yani fark ettiysen büyük kısmı parçalaya parçalaya içerideki sekize ulaşmaya çalışıyorum. Karışmaması için indeks numaralarını üstüne yazacağım. sıfır, bir, iki, üç, dört diye yazdım. Hangi elemanı istiyor benden? sekiz. sekiz hangi indekse ait? iki. Dolayısıyla dizi köşeli parantez içinde bir, köşeli parantez içinde iki olmuş olacak. Ya da bunu köşeli parantez içinde bir virgül iki diye de belirtebiliriz. Buna kod olarak da bakacak olursak şuradan çalıştırdığımızda Shift Enter diyelim. İkisinin de aynı sekiz sonucunu verdiğini görebiliriz. Fakat bu e, numpy dizisi olduğu için böyle dizi bir virgül iki şeklinde yazabiliyoruz. Eğer bu numpy dizisi olmasaydı, yani şunu tekrar alacağım şuradan. Şöyle normal dizi haline getireceğim. Şimdi ben bu dizinin bir virgül iki elemanını yazdırmak istesem, gördüğümüz gibi ilk iki satır şurası çalıştı. Fakat soruda bizden en istenen kısım, yani şu kısım parçalamadı, hata verdi. Çünkü normal listelerde bu özellik bu şekilde çalışmıyor. NumPy dizisi olduğu için, şurada NumPy dizisi şeklinde tanımlandığı için böyle direkt kısaca bir virgül iki şeklinde, yani indeks numarası bir olan elemanın şu oluyor. Onun da ikinci indeksli elemanı, yani sıfır, bir, iki, sekize ulaşmış olabiliyoruz. on dokuzuncu soruya bakalım. Lojistik regresyon yöntemi aşağıdakilerden hangisini bulmak için kullanılır demiş. Burada cevap B olacak. Yine kitaptan bir bilgi sorusu. Sürekli tahmin edici değişkenler ile sonuç değişkenlerinin logiti arasındaki doğrusal ilişki. Bu kitapta şöyle işaretleyelim. on üçüncü ünitenin birinci kısmında bahsedilen bir yer. Şurada bu konudan bahsetmiş ve şurası cevap B olacak. yirminci soru yine yüzde yüz yanlış olan bir soru. Burada bir tane küme tanımlamış. Benim set adında. Daha sonra bu benim set kümesine portakal diye bir eleman eklemiş. Çıktısı nasıl olur demiş. Bunlar şimdi neden yanlış? Bir kere bunların hepsi tırnak içinde olması lazım. Hiçbirinde tırnak işareti koymamış. Elma, muz, çilek, portakal diye dördünün de olduğu şık doğru olacak. Dolayısıyla cevap A olacak. Fakat onu da kodda gösterelim. Şuraya yazmıştım onu. Şunu şöyle yukarı taşıyalım. Küme neydi? Kısaca bakarsak içinde her elemandan bir tane olması gerekiyordu. Bunu çalıştırdığımızda tek tırnak ya da çift tırnak fark etmez. Tırnak içinde olması gerekiyor. Bütün elemanlar şu şekilde tırnak işaretsiz yazılırsa bunlar birer değişken ifade etmiş oluyor. Şurada tırnakla yazmış. Doğrusu bu. Fakat buraya geçirirken tırnakları yazmamışlar. Bunlar yüzde yüz yanlış. Çünkü elma diye, muz diye, çilek, portakal diye bir değişken yok soruda. Şimdi ben buraya koda bakarsak tekrar elma yazdığımda çalıştırırsam tekrar elmayı eklemeyecek. Çünkü kümede Bildiğimiz üzere her elemandan sadece bir tane bulunabilir. Portakalı yazarsak, portakal bu kümede olmadığı için portakalı ekledi. Evet, sorular bu kadardı. İzlediğin için teşekkür ederim. Kanala abone olursan ve videoyu beğenirsen sevinirim. Görüşmek üzere.